Merhaba arkadaşlar, biyorum YouTube kanalındayız. Final arkadaşlar Türkiye geneli ikinci denemesinin TYT'sini çözeceğiz. 15. sorudan başlayalım. 2 NH4 kromozomlu diploid bir hayvan hücresinde diyor mayoz bölünmesi sırasında meydana gelen bazı evreleri aşağıda verilmiş diyor. Sıralamayı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar 4 kromozom, bakın sayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sentromer sayıyoruz biliyorsunuz değil mi? Şöyle bakın sentromer sayıyorsunuz. Ortasındaki bu yuvarlakları sayıyorsunuz. 1, 2. Ha bak bu ikinci evrede kromozom sayısı yarıya inmiş. Tamam mı? Şurada arkadaşlar kardeşler ayrılıyor ya, bakın kardeşleri ayırmışsın. Bunu da 2 gibi düşünün bak. Ayrılınca 4 gibi görünüyor ama kardeşler ayrıldığı zaman. Burada arkadaşlar 2 kromozom var. Bak 2. Şunlar bitişik düşünün, kafanız karışmasın. 2, 4, 4. Demek ki 1 ve 3 mayoz 1, 2 ve 4 mayoz 2'ye ait. Şunları karşılaştırdığın zaman bakın burada ekvatora yakın, burada ise kutuplara doğru çekilmiş. Ha, demek ki 3 birden önce olacak. 3, 1. Sonra şunu 2'ye bölüne böyle bakın böldünüz mü? Şunun bir hücresi budur da. Ha, ondan sonra tabii ekvatora dizilmiş bakın tek sıra halinde. Görüyor musunuz? O zaman ne oldu? Bunun devamı da zaten bu değil midir? Bak şuradaki kardeş kromatları ayırdığın zaman bakın buna doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla 3, 1, 2, 4 oldu cevabımız. Tamam. Burada şeye dikkat edin. Mesela bak şurada dörtlü görünüm var. Tetrat. Yani şunun mayoz 1 olduğu çok belli. Görüyor musunuz? Homologlar karşılıklı gelmişler. Tek sıra halinde dizilmemişler ekvatora yani. Ama mitozda veya işte mayoz 2'de ne olur? Bakın böyle tek sıra halinde dizilirler ekvatora. Çünkü kardeşler ayrılacak ya. Tek sıra dizdiğin zaman kardeşleri ayırırsın. Böyle dizersen homologları ayırırsın birbirinden. Aşağıdaki soy ağacında kalıtsal bir özelliği fenotipinde taşıyan bireylerin tümü taralı gösterilmiş. Arkadaşlar bir bakalım. Anne baba sağlam, çocuk hasta durumu var. He, hemen baskınları çizelim hemen. Baskınları çizelim. Baskınları çizelim. Y'yi de hemen çizdik. Niye? Çünkü dişi de görülmüş. Değil mi? Y'de taşınan bir özellik dişi nasıl görülecek? Bunu da çizdik. Otozomal çekinik bir ne kaldı? X'e bağlı çekinik. Hemen X'e bağlı çekinik renk körlüğü ya. Hemen bir tane kız bulalım. Dişi bulduk. Babasına bakın. Ha, hastaymış. Doğru, hasta olması lazım değil mi? Oğluna bakalım bunun. Oğlunun da hasta olması lazım da. Yani şöyle düşünün. Küçük r küçük r x üzeri ya. Bunun erkek çocuğu nasıl sağlam olacak değil mi? Hasta olması gerekir. Dolayısıyla X'e bağlı çekinik de olmaz. Kaldı geriye zaten Denizli.
Otozomal çekinikmiş yani. Bir de otozomal çekinik ne zaman olmaz? Mesela onu da görebilirdiniz. Bakın şu durumda otozomal çekinik olmaz. Yani şöyle bir soy ağacı olsa diyelim şöyle anne baba taralı, tamam mı? Çocuk sağlam olduğu zaman bu otozomal çekinik olmaz. Sadece bu durumda olmaz zaten. Dolayısıyla burada böyle bir durum var mı? Anne babanın ikisinde taralı olduğu bir durum zaten yok. Tamam mı? Dikkat edin. Eğer anne baba taralı değil, çocuk taralıysa bu nasıl baskın olmadığı gibi tam tersi anne baba taralı çocuk sağlamsa bu da çekinik olmaz. Otozomal çekinik. Burada böyle bir durum olmadığı için zaten direkt otozomal çekinik burada taşınır deriz. Bir ekosistemdeki besin aşağıda şekilde gösterilmiş. Hangileri neden olabilir diyor. Nereye? Kurbağaların azalmasına. Kurbağalar azalıyormuş. Diyor ki otların azalması. Azaltalım bakalım. Ot azaldı. Çekirge azaldı. Çekirge azalınca kurbağa azalır. Dolayısıyla bu neden olabilir. Atmacaların aşırı derecede artması. Bakalım atmaca arttı. Tavşan ve sincap ne yaptı? Bunlar azaldı. Bunlar azalınca ne oldu? Ot arttı. Ot artarsa bu sefer ne oldu? Çekirge arttı. Çekirge artarsa kurbağa artar. Dolayısıyla arkadaşlar bu azalması neden olmaz. Kurbağayı artırır bu. Yılanlar azalırsa, değil mi? Yılanlar bunlar yiyor ya. Dolayısıyla kurbağalar ne yapar? Kurbağalar artar. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Cevabımız Adana oldu. 18. soru arkadaşlar, hücre zarında madde geçişiyle ilgili toplam zar yüzeyinde diyor artmaya veya azalmaya sebep olmaz. Daha doğrusu kimler sebebi olur onu yazalım. Arkadaşlar endositoz. Endositoz neydi? İşte fagositoz ve pinositoz. Bunlar gerçekleştiği zaman ne yapar? Şöyle yani. Diyelim ki hücre zarı şöyle ya bakın. Bunlar içe doğru kıvrılıp hücre zarından bu ayrılıyor ya, içeride kalıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Hücrenin yüzey alanı azalır. Egzositozda ise ne yapar? Artar. Egzositozda burada ne oluyor egzositozda? Hücre içinde bulunan vezikül filan neyse veya atık matık bu zarla birleşiyordu. Zarla birleştiği için ne olur? Zara ek yapıyorsun ya. Zar yani toplam yüzey alanı büyümüş olur. Bunun dışında difüzyon, ozmoz filan arkadaşlar bunlar ne yapmazlar? Yüzeyi etkilemezler. Cevabımız ne oldu? 2 ve 4 oldu. 19 ne diyor? Bir ekosistemde yaşayan bazı canlılar aşağıda verilmiş diyor. Bunların hangileri inorganikten organik madde sentezini gerçekleştirebilir? Bakalım. Arkadaşlar inorganikten organik ne demek? Ya fotosentez ya da kemosentez olacak. İkisi de olabilir.
Kemosentez yapan bakteri, evet, ototrofturlar. Bize ototrofları soruyor zaten. Çiçeksiz bitkiler, çiçeği yok ama eğrelti meğrelti tabii ki fotosentez yapar değil mi bitki? Mantarlar heterotrofturlar, fotosentez, kemosentez yapamazlar. Yeşil algler, böcekçi bitkiler arkadaşlar bunlar fotosentez yapabilirler. Cevabımız 1, 2, 4 ve 5 mi oldu? 20. soru arkadaşlar bir enzim sorusu. Hemen bakalım, diyor ki enzimatik tepkime şemasındaki diyor bilgilere göre hangileri doğrudur? Burada ne verilmiş? Enzim bir substratı A'ya çeviriyor. Enzim 2 A'yı B'ye, işte enzim 3 B'yi C'ye, enzim 4 C'yi D'ye, D'yi de son ürüne dönüştürüyor enzim 5. Enzimler takımdan da çalışabilir. Bunu anlatıyor zaten bu şema bize. Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olabilir. Şöyle düşünün yani bakın. A nedir? Enzim 2'nin substratıdır. Bu reaksiyon sonucu oluşan ürün nedir? B'dir. Bakın bir reaksiyon sonucu oluşan ürün diğer enzimin ne oluyor? Substrat oluyor. Bu da doğru. Bazı tepkimelerin son ürünü inhibitör etki oluşturabilir. Yazmış zaten. Diyor ki ortamda aşırı miktarda son ürün birikmesi enzim ile birleşerek tepkimeyi durduruyor. Ha, inhibe ediyor bunu, yani durduruyor. Dolayısıyla burada son ürünün birikmesi engellenmiş oluyor. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız E olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.